Hey allihopa, herkese merhaba, ben Burcu. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Bugün biraz böyle sohbet videosu olsun istedim. Böyle biraz daha rahat takıldığım bir video olsun. Ve ne anlatacağım bu videoda? Bu videoda İsveç'e gelmeden önce geliyorsunuz ya, karar verdiniz, her şey hazır, geliyorsunuz. Türkiye'de bırakmanız gereken 5 Türk alışkanlığından size bahsedeceğim. Bunu alışkanlık diye adlandırdım. Aslında bu bizim aileden gelen örf adetler mi dersiniz? Alışkanlıklarımızın dışında toplumun bize öğrettiği mi? Ya da bizim Türk kimliğinin yakınında olan bir kişilik mi? Yani ne derseniz deyin, ben bunun hepsini bir alışkanlık olarak topladım. Nedir onlardan biri diye söyleyecek olursam introdan sonra devam edelim. Şimdi tekrar hoş geldiniz. Kendime böyle bir 5 liste, yani 5 özellik, alışkanlık, artık ne diyeceksek. Ben buna alışkanlık diyorum artık. Aslında alışkanlığın niye böyle bir şey kullandım onu da bilmiyorum. Yani şimdi örf adetleri ya da ne bizim kişiliğimiz, aileden olan öğretilerimizin alışkanlığa dönüşmesi mi? Bizim bir kişiliğimizin yansıması mı? Yani bilemiyorum. O yüzden böyle alışkanlık dedim hepsine. Çünkü birkaçı bende de var. Ve bu özelliklerden dolayı böyle biraz dışlandığım zamanlar da oldu. Hepsinden size bahsedeceğim. Bu benim kendi bakış açım. Çünkü bir ara Türkiye'deydim biliyorsunuz. Eylül'de tekrar geri geldik. Böyle o günlerde düşündüğüm ve 5 tane özellik ve alışkanlık çıkardığım bir yazıyı size bu videoda anlatacağım. Onlardan birincisi ne? Birincisi tabii ki de meraklılık. İsveç'te yaşayacaksanız meraklı olmamın ne zararı olabilir diye düşünebilirsiniz. Bizim meraklılık kısmında işte kuantum teorisi nedir gibi bir meraklılık değil. Hani bizim toplum meraklılığı var ya. Merhaba ben Burcu dediğimde evli misin? Çocuğun var mı? Gibi sorular var ya, işte ne kadar maaş alıyorsun? Bu bizim meraklılıktan bahsediyorum. Yani çok meraklıyız. Ben de öyleyim, çok meraklıyım. Neredesin işte şimdi falan. Tabi bu Türkiye'deyken daha fenaydı doğal olarak. Çünkü toplum gereği biz meraklıyız. Doğal olarak İsveç'e geldikten sonra o köreliyor zaten. Daha önce depresyon videomda <laughs> anlattığım üzere bana arkadaşlarım şey diyor, işte ne kadar durgunlaştın sen falan. Evet, durgunlaşıyorsun. İsveç sistemi seni buna mecbur bırakıyor. Yani alışıyorsun. Tabii çevremde çok fazla Türk varsa bu biraz zor ama benim gibi biraz daha böyle bizim kültürün dışındaysanız maalesef buna itiliyorsunuz. Yani maalesef bilemiyorum. İyi ki de olmuş dediğim şeyler de var tabii ki de. Tabii onların başına meraklılık geliyor. Meraklılık niye böyle bir şey dedim?
Çünkü Türkiye mesela gider gitmez evli misin? İşte evlilik düşünüyor musun evlenmediyseniz? İşte evliyseniz çocuk ne zaman? Sana ne ne zaman? Hani bana şimdi çok abes gelen sorular. Mesela bunu 5 yıl önce bu kadar aynı reaksiyonu vermezdim size. Ama İsveç'te yaşadıktan sonra böyle çocuk ne zaman yapacaksın? Sana ne? Yani belki çocuğunuz olmuyor ya da ne bileyim belki hazır değilim. Belki maddi olarak bunu kaldıramam. Yani o yüzden mesela bu tarz sorular çok ayıp. İsveçliler sormuyor mu? Soruyor. Ama 10 kişiden bir kişi sorar. Yani o kadar düşük bir ihtimal. Ama Türkiye'de herkes soruyor. Yani işi olan olmayan herkes soruyor böyle şeyleri, özel şeyleri. Hemen listeme bakıyorum <laughs> çünkü burada bir liste yaptım kendime. Onun dışında işte mesela İsveçlilere şey sormuyor mu meraklılıkla. Mesela İsveç'e taşındınız. Aa bu senin işte çocuğun mu? İşte Marcus'la olan çocuğunuz mu? İşte ne bileyim nasıl saçma soru oldu ya. Hani böyle İsveç'te şöyle aile yapısı var mesela. Ben burada çok pot kırdım. Yani ben köreldim ama kolay yollardan <laughs> körelmedim. Mesela İsveçlerde şöyle bir aile yapısı var. Bir arkadaşınız olur mesela. Atıyorum iş yerinden Anna diye bir kızla tanıştınız falan. Anna'nın 3 tane çocuğu var. Kendimi anlatıyorum bu arada. <laughs> Gidersiniz işte böyle işte ya çocuklarla parktayım gelsene der mesela arkadaşınız. Gidersiniz aa işte çocuklarım bunlar mı? İlk defa tanışıyorsunuzdur çocuğuyla. Anna'yla da ikinci görüşmenizdir mesela. Aa işte bu senin işte Marcus'la çocukları ne kadar tatlı. Böyle bakar hayır Marcus'la bizim çocuğumuz yok der. Nasıl ya sen bir adamla birliktesin çocuğum yok falan. Çünkü bunlar bizim Türk kültüründe olmayan ya da oldukça az olan aile yapıları olduğu için burada da normal olduğu için doğal böyle bir pot kırıyorsun. Yani kırdım, kıracaksın. Yani o yüzden yapma diyorum <laughs> zaten. Doğal olarak hani bırak o çocukları anlatana kadar o anlatsın. Genelde anlatırlar. Ya işte benim ilk eşimden, şu ikinci eşimden falan diye söylerler zaten. Hani herkes böyle mi? Tabii ki hayır. Tabii ki. Yani bu yaygın bir durum da değil ama olan da bir durum yani. Hani böyle kadın ya da erkeğin 3 çocuğu varsa 3'ü farklı anne ve babalardan olabiliyor. Doğal olarak işte çocukların bunlar mı falan böyle şeylere girme. İkincisi mesela İsveç'te evli misiniz diye sakın sormayın. Mesela sambolardır. Evli misiniz dediğinde böyle bazıları gerçekten samboluğu tercih ediyor. Bu bir politik görüşten dolayı. Yani ya düğünler çok pahalıdır. Bence işte evlenmenin bir anlamı yoktur o kişiler için. Evliliğe inanmıyordur falan filan. Yani durup böyle sambo olan bir kişiye sen evli misin dediğinde hayır biz samboyuz yani hani ne salaksın gibi bir cevap alabilirsiniz. O yüzden meraklılığı bırakın. Meraklı kısmında insanların özel hayatı olan meraklılıktan bahsediyorum. Girmeyin yani onlara. Bırakın onlar istediği zaman size anlatsınlar. Bunlar da benim böyle nacizane bir tavsiyem. <laughs> Ya da benim gibi zorlu yollardan öğrenirsiniz.
Meraklılık sizin Türkiye'de bırakmanız ya da en azından azaltmanız gereken özelliklerin başında geliyor. İkinci özellik ise hiyerarşi geleneği. Hiyerarşi derken burada ben başka videomda Jantelagen'ı biraz anlatacağım. Jantelagen nedir? Aslında yazılı olmayan bir kanun dediğimiz, aslında İsveç yapı taşının özellikle İskandinavya toplum yapısını çok böyle temel yapılarından biri olan kanunlardır Jante kanunları. Buradaki aslında en büyük felsefe şudur. İşte kendini başkalarından büyük görme. Sen işte başkalarından daha iyi, mükemmel değilsin. O yüzden zaten İsveç toplumlarında hep böyle bir stabillik, bir eşitlik söz konusudur. Kimse kimseden üstün değildir anlayışı var bu toplumda. Doğal olarak bir işe girdiğinizde ne bileyim yaşlı biriyle mesela ilk başta benim de çok zoruma, aslında zoruma da neden, niye zoruma gitsin ki? Yani tuhafıma giden bir durumdu. Şöyle ki mesela biz Türkiye'de işte teyzeye teyze, ki teyzemiz değil teyze diyoruz. Ayşe teyze, Fatma teyze neyse. Dayıya dayı diyoruz. Yani ismiyle söylemiyoruz. Yani çok ayıp karşılanan şeyler. Ama İsveç'te böyle bir şey zaten başlarda siz biraz tuhafınıza gitse de zamanla alışıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz. Yani herkese adıyla seslenmenin özgürlüğünü tadına varacaksınız ve bu harika bir şey. Ya diyorum işe girdiniz, şefim şefim falan deyip böyle ölüp bitmeniz gerekmiyor ya da sizin arkanızda sendikanız var. Herhangi bir haksızlıkta oraya gidip hakkınızı arayabilirsiniz. Burada kimse şef oldu diye bir yerlere yani gelmiyor. O yüzden bizim Türkiye'de öğrendiğimiz müdür bey, işte hocaya hocam, Ayşe hocam, işte profesöre profesör ünvanlarıyla seslenmek. Ne bileyim annemin arkadaşlarını mesela şimdi 30'uma girdim. Bu çocuk kıyafetini görmesem de. <laughs> 30'uma girdim ve şimdi annemin arkadaşlarını artık abla mı diyeyim teyze mi diyeyim, bu ikilem arasında öldürüyor beni yani. Ama Ayşe teyze mi desem abla, Ayşe abla desem çok bir şey olur. Tuhafına mı gider falan. Böyle şeyler olabiliyor. En güzeli isimle seslenmek. Bu da sizin İsveç'e geldiğinizde oh be artık herkese ismiyle hitap edeceğim. Hocama bile, öğretmenlerime bile, işte kaynanama bile bunun özgürlüğünü yaşayacaksınız. O yüzden hiyerarşi anlayışını da Türkiye'de rahatça bırakabilirsiniz. Bizim böyle Türk olarak övündüğümüz artık ne diyelim karakter mi desek, örf, adet, toplum geleneği mi desek, misafirperverlik biliyorsun, misafirverlik, misafirseverlik, misafirverlik, I don't know. Biliyorsunuz işte ne demek istediğimi. Biz çok severiz misafiri. İşte misafirin bir anlamı vardır bizim toplumumuzda. Yani inanılmaz bir aslında. Bence çok güzel bir şey. Ama İsveç'te mesela taşındığınızda artık insanlar sizin evinize o kadar gelmeyecek.
Yanıp tutuşacaksınız bazen böyle. Birileri gelse de bir dedikodu yapsak, bir çay içsek, bir çekirdek çitlesek, ne bileyim hani misafir gelsin yani. Ben bile arada çok özlüyorum artık hani o yoğunluk olsa, birileri gelse, kapımı çalan sadece ve sadece satıcılar çalıyor. O da çok nadir yani. Hani kimse çalmıyor benim kapımı. Arkadaşlarım geldi zaten biliyorsunuz. Hani kimse çat kapı sizin evinize gelmeyecek. O yüzden böyle misafirperverlik, o yanar döner halinizi bir süreliğine bırakabilirsiniz en azından ortam yaratana kadar. Çünkü biraz böyle üzücü noktada olabilir. Mesela bir de takipçilerimden kimin başıma geldi. Duyduğum çok sık bir şey var işte. Ya İsveç'te biriyle tanıştım da beni evine çağırmıyor. Ben ne zaman evime çağırsa evime geliyor diye. Doğru, İsveçler gelir, yemeğinizi yiyen bayılırlar böyle yeni kültürler tanımayı falan. Ama evine çağırmazlar. Bunu çok duydum, yaşadığımda. O yüzden İsveçlilerin size ben hoş geldin. Tabii burada misafirperverlik anlayış. Niye söylemiyorum ki ama misafirperverlik, misafirperverlik. O anlayıştan İsveç'te yok, okey? Doğal olarak böyle bir beklentiye girmeyin. Ya ben işte Anna'yı çağırmayın, Anna'ya dönüyoruz. Anna'yı çağırdım, o da beni çağıracak falan değil. Benim işte dedim ya 6 ay sürmüştü arkadaşım beni kendi evine çağırması. Doğal olarak çok nadir ve zor gerçekleşen durumlardır. Onun dışında mesela doğum yapan kadınlar, hasta olanlar. Mesela biz hemen hasta ziyaretine gideriz pat diye. Kadın işte arkadaşınız doğum yaptı, hemen çocuk görmeye gideriz değil mi? Türkiye'de hemen anında olur. Hastaneye falan geliriz. Böyle hastane, ben bir kere söyledim böyle bir şey. Biz hastaneye gideriz. Bu kadın böyle nasıl ya dedi, nasıl hastaneye gidebiliyorsun? O kadının çocuğuyla vakit geçirmesi lazım. Hani çocuğuyla onunla o hazır olmadan bizim İsveç'te kimse kimsenin evine gitmez dedi. Gayet aslında çok güzel bir anlayış bu bir yandan. Hani misafir seviyoruz da o kadar değil hani. Yani insanların kendi alanında çekilmesi, kendi ailesiyle vakit geçirmesi burada çok normal. O yüzden bir arkadaşınız doğum yaptıysa yeni İsveç'e pat diye gitmeyin evine yani. Onun 1-2 ay falan görüşmeyi umut etmeyin diye düşünüyorum. O yüzden böyle bizim o yanar dönerlik, işte misafirim gelsin falan filan o şeyini bence Türkiye'de bir süreliğine bırakın diye size burada tavsiye vermek istiyorum. Şimdi geldik 4. alışkanlığa. Burada temperament dediğim biraz böyle bizim hani böyle yanar, böyle saman alevi gibi parladı deriz ya. Puf diye bir anda sinirleniriz, böyle bağırırız. İşte biraz böyle ben de biraz Akdeniz kadını olduğum için, böyle Muğla'lı olduğum için bende de vardır o böyle eller kollar falan, işte İtalyanlar, Yunanlar da falan biraz öyleyizdir. Yani Güney kültürü öyledir yani, sıcakkanlıyızdır, hemen yakınlaşırız falan. Mesela bu İsveçler için bazen çok fazla gelebiliyor. Mesela el kol hareketlerini çok sevmezler. Yani, abi sakin ol falan derler. Yani sana yorucu gelebiliyorsunuz. Çünkü onların hayatları olduğu için bir anda sizin böyle yüksek sesle konuşmanız, el kol hareketleri falan filan yorucu gelebiliyor. Gerçekten tanık oldum. Ya bana dedi biri yani sen ne kadar temperamentsin yani bir püf, yani hani en ufak şeyde ben böyle Yanıveriyorsun. Evet dedim. Çünkü reaksiyon veriyorum. Yani yaşıyorum. Bu bizim kültürümüz. Anladın mı? Ben böyle hani sana kızdım böyle ben sana çok kızdım falan diyemem ki. Yani böyle göstermem lazım onu. <laughs> Anladın mı? Hani, ama onlar öyle hani. Onlarda da şeyden kaynaklı. İşte pasif respect olayı. Pasif respect. Böyle pasif saygı anlamındadır o mesela. Şöyle ki mesela ben bunu giydim. Mesela sen dersin Burcu ne giydin öyle şey. Merinos koyunu gibisin falan dersin mesela. Güler geçeriz belki. Tam bizim Türk kültürünün çok şeydir ya da ne olsa kilo mu aldın falan. Ay sakın böyle şey söyleme. Nefret ediyorum. <laughs> Yani çok mu zayıfladım? Mesela İsveçler bunu çok nadir söyler. Yani gerçekten çok kötü görünüyorsunuzdur da hani iyi misin diye sorarlar. Ya da hani çok şişmanlamışsın da hani bir hasta, diyabet mi oldu falan diye sorarlar. Onun dışında sakın bir İsveçli ay çok mu kilo aldın, ay çok mu zayıfsın, kıyafetini beğenmediyseniz sakın zaten söylemeyin. Mesela bu alışkan bizim o Türk doğruculuğu vardır ya, o temperamentlik, o yanar dönerlik ya da yani duygularımızı direkt belli etme. Bunu yapmayın. Yani zaten o kısımda zaten İsveç durgunlaşmaya başlıyorsunuz biraz biraz. Çünkü mesela pasif respect'e yine geri dönecek olursak orada mesela şimdi de ki sen mesela Gunilla bu kıyafetimi beğendin mi dediğimde Gunilla benim aptal gibi göründüğümü düşünse bile bana söylemeyecektir. Önemli olan senin ne düşündüğün diyecektir. Bakın bu çok önemli İsveç'te. Bu aslında politikliktir yani bana bok bulaştırma. Ne yiyorsan, ne halt ediyorsan kendin et, beni karıştırma kısmıdır. Bu çok politiktir İsveç'te bu çizgiler yani. O yüzden siz de buna göre oynarsanız çok canınız yanmaz. O yüzden bir İsveç'ten çok dürüst olmasını beklemeyin. Yani sizin ne kadar çirkin olduğunuzu size asla söylemeyecektir. Çok saygısızdır. Yine bu jantelagenlara giriyor. Yani jante kanunları, herkes eşittir. Yani o sana kıyafetin çok kötü diyorsa burada şey anlamında gibi düşünebilir o. İşte ben ondan daha üstünüm. Aslında bizim kültürümüze göre söyleriz biz. Ha bugün ne boktan görünüyorsun deriz yani çok arkadaş arası mesela. Ama İsveçlerde bu çok zordur. O yüzden temperament kısmınız varsa insanlara direkt ne düşündüğünüzü söylüyorsunuz ki biz dobrayız diye övünürüz ya. Hayır, temperament aslında böyle çevirebilirim. Dobra olarak çevirebilirim. Bırakın. Sakın getirmeyin öyle bir şeyi. Valla yalnız ölürsünüz. Arkadaş edinemezsiniz. Yani çünkü İsveç'te yaşamaya başladıktan sonra belli bir süre Türkler de biraz biraz artık topluma ayak uydurduğu için artık biri bana kilo mu aldın dedim böyle tav oluyorum. Sana ne ya diyorum. Sana ne? Yani demeyin. O yüzden dobralığınızı mümkünse şu andan itibaren bırakın. Geldik 5. Kuralıma. Kural derken kural tanımamazlığa. Aslında böyle bir şey buldum. Buna ne derse artık. Bence bunun şey diye düşünebiliriz. Alışkanlığın hani hangi kısmında olacaksa toplumun size dayattığı, şu an Türk toplumunun ne kadar stresli olduğunu bunu biliyoruz. Robert de yaşadı bunu.
Doğal olarak ben Robert'te deneyimleyerek bunu açıklıyorum. Yani bana kalkıp böyle işte sen İsveç'te oturuyorsun da bir bok bildiğin yok, işte sende stres mi var? Hani ülkemizi eleştirmek anlamında söylemiyorum. Yani biz 80 milyonuz Türkiye'de. Belki daha fazla şimdi. Tabii İsveç'te 10 milyon. Doğal olarak bu kural tanımamazlık kısmında karmaşanın, kaosun içindeyiz. Herkes bir şekilde hayatını tutunmaya çalışıyor. İşte ne bileyim, yapması gerekenleri yapmaya çalışıyor. Bir kaos var, bir stres var Türkiye'de ve Robert bunu çok iyi hissetti ve ben çok iyi gözlemledim. Şimdi kural tanımamazlığı geride bırakmamız gerekiyor. Bunu bırakın İsveç'e gelmeden. Artık sıraya girip sırada beklemeyi öğrenmeniz gerekiyor. Biz bunu Türkiye'de yapıyor muyuz? Evet yapıyoruz ama yapılmadığı çok noktalar da var. Ama İsveç'te yani sıraya girmemek, puf. Yani bu senin yazılı olmayan bir toplum kuralını çiğnediğini gösterir ve İsveç'te sana böyle pis göçmen diye bakabilirler yani. İkincisi, bağıra bağıra konuşmayı kesinlikle bırakın. Yani İsveç'te her zaman şu önemlidir. Yani çok bağırmamak gerekir, çok dikkat çekmemek gerekir. Onun dışında ne bileyim çok kahkaha atar falan gülerseniz de çok böyle bakarlar size, yani hoşlarına gitmiyor. Onun dışında dediğim gibi trafik kurallarına uymanız gerekiyor. Yani bizim Türkiye'de yayaya yer vermiyorlar. Burada yayaya yer vermezsen ehliyetinden oluyorsun. Yani o yüzden son önemli kuralım da kural tanımamazlığı kendi İsveç'e taşımadan önce Türkiye'de bırakmanız. Onun dışında mesela ben burada hani yine Türkleri eleştirmek için söylemiyorum. Mesela Robert'te şöyle bir şey oldu. Yani eşimi bilen bilir. Kuzu gibi adamdır. Yani arabayı çok sakin kullanır. Annem bile hani söyledi. Yani hayatımda en çok kendimi güvende hissettiğim şoför Robert'tir diye. Doğal olarak şimdi kırmızı ışıklarda durur, ne bileyim yani ceza, sadece park cezası var Robert'in ve biz Türkiye'ye gittiğimizde bu Eylül ayında Robert'in magandalığı çıktı. Böyle bir virajlara girişi var. Böyle sıra bekliyor işte hemen aradan girmeye çalışıyor falan. Dedim, ne oluyor sana dedim yani ne oluyor? Sen böyle değildin. Nereden çıktı bu apaçilik falan. O da dedi ki yani girmem lazım. O beklersen ben ona efendilik buyurun buyurun siz geçin dersem yani giremeyeceğim süre. O yüzden ben de atılgan olmak durumundayım. Dedim, o an şeyi fark ettim. Yani toplum sana bunu öğretiyor. Toplum sana bunu yapmalısın yoksa aç kalırsın diyor. Doğal olarak Robert de çok kolay entegre oldu ve Robert'in ilk cezası Türkiye'den 600 lira ödedik galiba, öyle bir şeydi. Kırmızı ışıkta geçmiş. Yani ne kadar bir aceleye ve strese girdiysek artık kırmızı ışıkta geçtiği için ceza ödedik. Hayatında ilk defa böyle bir şey olduğunu <laughs> söyledi. Ve hani dediğim gibi o işte ışıkları bir an önce geçip eve gitmek istiyorum dedi. Çünkü şey demişti bana, hayatımda görmediğim kadar trafik ışığını Türkiye'de <laughs> gördüm demişti. Doğal olarak hani o kural tanıyan adam, İsveç'i tanıyan adam, her şey kuzu gibi giden adam Türkiye'de bir magandaya döndü yani. Doğal olarak <laughs> benim de size tavsiyem, siz İsveç'e gelmeden önce bu magandalığı bırakın. Sakinleyin, alışın. Her şey yolunda gidecek İsveç'te. Tabii Stockholm trafiğini bilmiyorum ama İstanbul trafiği kadar kötü değildir diye umut ediyorum. Doğal olarak sıraya girmeyi öğrenin.
Sonrasında sesinizi çok fazla yükseltmeyin. Trafik kurallarına uyun. Doğal olarak bunları yaparsanız İsveç'te bir problem yaşamazsınız. Yani çünkü İsveç'te herkes böyle bir sakin bir düzenlilik var zaten biliyorsunuz. Ne kadar anarşist olursanız, ne kadar toplum çizgisinin dışında olursanız o kadar İsveçler tarafından hep ikinci sınıf olarak kalmaya devam edeceksiniz. Yani bu böyle İsveç toplumunun genel normları var, kuralları var, yazılı yazısız. Onlara uymak gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki yani nasıl yaşayacağınız size bağlı. Belki İsveç mahallesinde yaşayacaksınız. Belki Türklerin çok yoğun olduğu Türk mahallesinde yaşayacaksınız. Tabii ki ikisi de çok farklı mahalleler, emin olun. Hani çok büyük farklar var. Bunlar benim sizlere vermek istediğim nacizane 5 alışkanlığı geride bırakın tavsiyesiydi. Bırakın ya da bırakmayın. Bunlar benim gözlemlerim. Böyle sohbet havasında bir video olsun istedim. Dediğim gibi amacım burada zaten eleştirmek değil. O çok özelliği taşıyan kişilerden biri de bendim. Ama zamanla dediğim gibi köreliyor insan. İyi mi kötü mü bazen bilmiyorum tabii. İnsan böyle o Türk ruhunu da özlediği anlar da oluyor. Ama sonrasında yine sisteme geri dönüyorsunuz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hej då!